Rehber aramaz, abi aramaz, abla aramaz. Yol arkadaşı aramaz. Ben kim? Ben kendim kendimi yaparım. Yapamazsın işte. Başka bir madde. Fedakarları, tevazu sahiplerini, insanlara iman hizmeti yapanları saftirik zanneder. Fedakarlar var ya, veriyor. İnsanlar için hayatını feda etmiş. Saf saf. Durumu iyi değil. Saftirik zanneder. Küllü nâsi mecnûnun ala kaderil hava ihtilafil cunun. Peygamberimiz diyor ki aleyhisselatü vesselam on üçüncü şuada. Bütün insanlar delidir. Ama delilik derece derecedir. Allah'a ve ahirete iman edeceksin, rahatça günah işleyeceksin. Delilik değil midir? Günah işleme nispetinde insan delidir. Şimdi tevazu edene, cömert olana, hayır hasenat yapana, kendisi yapmadığı için ahmak der. Ya ne yapıyorsun ya sen ya? Neyin peşine koşuyorsun? Bana öyle derlerdi. Derlerdi ki, dünyanın ipi koptu oğul, sen mi bağlayacaksın? Bak herkes kendisini kurtarmaya çalışıyor. Sen insanları mı kurtaracaksın? İbrahim Aleyhisselam'a sürmeye gelen karıncaya sormuşlar. Olmuş ha? Allah konuşturmuş. Ya İbrahim koca ateşte sen ne bu ne nereye gidiyorsun demiş ya. Melek demiş. Ha bu ağzını aldın. Ben demiş İbrahim'in ateşini söndüremeyeceğimi biliyorum. Ama onun yanında olduğumu ona ve Allah'a göstermek istiyorum. Bak yanında olduğumu. Hallacı Mansur'a idam ederken, taş atarlarken alimin bir tanesi de gül atmış. Ölmeden önce demiş ki, hepsi bana gül gibi geldi. Gül atanın taş oldu bana dedi. O kadar demiş ölmüş. Keşfel kubur görmüş evliya. Niye böyle